3. sezon 12. bölümde olanlar. Kanada'da yaşayan Eray Karakuzi ile beraber Sri Lanka ile Kanada'da yaşamı karşılaştırdığımız eğlenceli bir içerik olmuştu. Bugün günümüz yeni eve taşınmayla başlıyor. Evet, garipten konuşan Engin'in dediği gibi de bugün taşınma günü arkadaşlar. Ella adında yeni bir şehre geçiş gerçekleştiriyoruz. Toplamda 3 gün orada konaklayacağız. Normalde kısa konaklama yapmak istemediğimiz bir şeyken ev bulamadığımız için böyle yapmak zorunda kaldık. Daha sonra 2 haftalığına konaklayacağımız başka bir yere geçeceğiz. Bugün aynı zamanda soru cevap videosu. Yaklaşık 13 tane soru belirledim. Onları cevaplamak istiyoruz. Şimdi 2 tane otobüs yolculuğumuz olacak. Biraz sıcak ve yorucu olacak açıkçası. Bu süreçte sizi sıkmamak için aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz çizim burada düzenlenen çok eski zamanlara dayanan bir festival, Perahera adında. Ben bunu ilk gördüğümde böyle bir şeyin hala yapılmadığını düşünüyordum ama meğersem yapılıyormuş ve biz de şanslıyız ki bir yılda bir yapılan bir festivale denk geldik burada. Siz festivalin videosunu izlerken biz de yeni evimize geçiş gerçekleştireceğiz. Yeni evimizde de sorularınızı cevaplayacağız. Hazırsanız festivale geçelim.
දායක සභාව මේ ආදී වශයෙන් සියලු දෙනා ඒකරාශී කළා අලංකාර පෙරහැර මංගල්‍යයක් මේ රුහුණු නව පෙරහැර මංගල්‍යය අපිට අද කලෙදී දක්වන්න පුළුවන්කම ලැබුණා.
Yaklaşık bir saat oldu festival başlayalı. Hala devam ediyor insanlar geçmeye. Bitmedi. Şimdi tamamen bitirdiler.
සමාලේ අපි එතුමන්ටත් නිදුක් නිරෝගී සුවය චිරජීවනයේ අපි ප්‍රාර්ථනා කරනවා.
Artık tekrardan arabalar gelmeye başladı.
මේ පෙරහැර ශක්තිමත් කරගන්න එතුමන් දක්වන සහයෝගය අපි මේ
Lena'yı bulmam gerekiyor. Okay, first expressions. How was it, Lena?
Amazing.
Amazing.
I'm shocked.
So many different clothes, so many different cultures, different dance.
So rich culture. Yeah, beautiful.
<laughs> Ne festival ama arkadaşlar. Bu arada beni tanımıyor olabilirsiniz. Ben Engin, 24 yaşındayım. Sri Lanka'da yaşıyorum. Yaklaşık 2 yıldır planladığım dünya turuyla beraber 3. sezonu başlattım. Her çarşamba, cumartesi YouTube üzerinden içerikler paylaşıyorum. Engin bugün pazar diyebilirsiniz. Dün bütün çalışmam silindi arkadaşlar. Şimdi erkenden kalktım. Sizin için yetiştirmeye çalışıyorum. Ve sen şu anda sevdiği işi yapan birini izliyorsun. İyi seyirler.
Evet, yeni evimizden merhabalar arkadaşlar. Şu anda Ella'dayız. Umarım festivali izlerken keyif almışsınızdır. Evde otururken bir akşam bir anda ev sahibimiz geldi. Perahera adında bir festival var. Engin buna katılmalısınız dedi. Öyle denk geldi, biz de gittik yani. Tam anlamıyla tek günlük bir video çıkaramadım ama böyle ufak görüntüler var elimde. Size çok göstermek istiyordum. Bu video aracılığıyla da göstermiş oldum. Şimdi sorularınıza geçiş yapacağım. Ama otobüs yolculuğunuz Engin nasıldı derseniz... Evet. Açıkçası çok kolay değildi. Şimdi sorularınıza geçebiliriz. Birinci soru, hiç hayati bir tehlike geçirdin mi dünyayı gezerken? Video hazırlamıştık. Bundan 2 video önce olması lazım. Vahşi fil saldırısından kaçışımız. Onda tamamen hayati tehlike içerisindeydik arkadaşlar. Filler ne kadar sempatik de görükseler vahşi ortamda gerçekten çok sıkıntılı olabiliyor. Türk kültürüyle benzerlikleri var mı Sri Lanka'nın? Zorlanıyor musunuz yeni bir kültüre alışmakta? Benzer yönü olarak neye denk geldim? Bizim gibi konukseverler arkadaşlar. Sıcakkanlılar, gülümsüyorlar. Bunlar çok tatlı, çok güzel açıkçası. Bize çok iyi davranıyorlar. Onu direkt söyleyebilirim. Zorlandığım bir bölüm oldu. Açıkçası beni çok şaşırtan bir bölüm. Bizi yemeğe davet ettiler evden ayrılmadan önce son günümüzde. Biz de tamam dedik, hadi beraber yemek yiyeceğiz zannediyorum. Ben işte gittim, işte içecekler aldım, birkaç tane tatlı getirdim. Hep beraber oturacağız, ailecek yemek yiyeceğiz diye düşünürken yemeği sadece bize hazırlamışlardı. Sebebini sordum. Biz de böyle. Misafire çağırdığımızda sadece misafire yemek hazırlıyoruz. Çok şaşırdım. Neden gelip masada bizimle beraber oturup yemiyorsunuz dedim. Kaç kere hatta ısrar ettim. Ama gene de gelmediler. Biraz garip hissettirdi yani. Biz yerken onların oturup sadece bizimle konuşması, hatta çoğu zaman oturmamaları biraz garipti. Bu zorlandığım şeylerden biriydi. Şimdi bir etrafı göstereyim kısaca, şu köprünün olduğu yeri. Sonra sorulara devam edelim. Hadi bakalım. Biraz yol kenarındayız bu sefer. Ama videonun başlangıcında da söylediğim gibi burada sadece 2 gün yok 3 gün kalacağız. 3 gece. Yer bulamadığımızdan dolayı. Bulsaydık kesinlikle bir haftayı geçerdi burada kalmamızda. Şöyle bir göstereceğim size. Böyle bir dere akıyor. Hemen evin kenarında. Şuradan. Şöyle görebileceğiniz üzere. Baya güzel. Her yer çay tarlalarıyla dolu burada. Bir de pilav, yanlış bilmiyorsam, yanlış görmediysem. Şimdi kamerayı bir yere koyalım. Sorularınıza devam edelim. Umarım şurada kobra, timsah, yılan herhangi bir şey çıkmaz. Biz de sorularımızı cevaplayabiliriz arkadaşlar. Edit eğitimi videoları çekecek misin? Direkt kanal üzerinde edit eğitimi olmayacak ama bir dijital ürün planlıyorum bunu yapabilirsem. Ne zaman olacağından emin değilim ama edit eğitimiyle ilgili olabilir. Ya da onun dışında nasıl alışkanlık kazanırsın ya da hayallerine nasıl ulaşırsın gibisine Bir dijital ürün planlıyorum. Bunu ne zaman yapabileceğimden tam emin değilim. Ama böyle Wi-Fi iyi olan güzel bir ortam bulduğumda böyle bir şey hazırlayacağım kesinlikle. Bunların içerisinde edit eğitimi de olacak. Bacaktaki yaraya ne sebep oldu? Enfeksiyon mu? Kaza mı? Yiyecek veya sudan bir virüs mü? Timsah mı ısırdı? Bacağımda normalde benim bir cilt hastalığı var. Kaşınan bir cilt hastalığı. Ufak bir şey, öyle çok büyük bir problem değil. Lichen planus diye geçiyor. Ben onu kaşıdığımda eğer kanıyorsa bir yara açılmış oluyor. Yara açıldığı anda da Sri Lanka'da enfeksiyon kapması çok basitmiş, yani çok hızlıymış. Tabii ben bunu bilmiyordum. Açılır açılmaz 2 gün içerisinde enfeksiyon kaptı ve düzelmedi. Daha sonra kliniğe gittikten sonra krem kullandık böyle enfeksiyona karşı ve kaşınmaya karşı. Bu şekilde şu anda düzeldi ama öyle timsah ısırma falan <laughs> yok. Sri Lanka'dan sonra gideceğin ülke yine bu tarzdaki bir ülke mi olacak? Yeni ülkeye ne zaman geçiyorsunuz? Sri Lanka'dan sonra gideceğimiz ülke bundan biraz daha gelişmiş. Hatta daha gelişmiş diyelim, biraz daha değil de bayağı gelişmiş bir ülke olacak arkadaşlar. Biraz rahat bir şekilde çalışabileceğimiz bir ortama ihtiyacımız var. Tekrardan finansal olarak kendimizi ayarlayabilmemiz için. O açıdan bizim için önemli. Ne zaman geçiyoruz? 19 Mart'ta geçmiş oluyoruz. Yani Sri Lanka'da tam 2 ayımızı doldurduktan sonra geçiyoruz oraya. Abi senin gibi böyle bir şey yapmak istediğimi aileme söylediğimde hep bunlar bittiğinde ne olacak, ne yapacaksın, gençken böyle kolay gözüküyor gibi şeyler söylüyorlar. Senin için bunların cevabı nedir? Ne yapacağını bu yolculuğa çıktığında açıkçası genelde öğreniyorsun. Ben 2015, 2016, 2017 yıllarında gerçekleştirdiğim gezilerin ardından gerçekten neyi çok sevdiğimi ve ne yapmak istediğimi anladım bu yolculuklar sayesinde ve dünyayı tanıdıktan sonra. Ve seyahat ederek öğrenebileceğiniz hayat dersleri diye bir videom vardı arkadaşlar. Orada çok açıklıyorum. Dünyayı öğrenmeye başladığınızda hiçbir şey olmadığınızı anlıyorsunuz ve dünya sizin için zaten çok değişiyor. Çıkın, öğrenin. Daha sonra zaten ne yapacağınızı bulacaksınız. Bundan %100 eminim. Evet, bir köpek geldi şimdi. <laughs> O yüzden çıkabiliyorsanız kesinlikle seyahat edin derim. Şimdi arkadaşlar bir size etrafı göstereyim. Nasıl bir yermiş şu anda kaldığımız yer. Daha sonra Lena ile ilgili olan sorulara geçeceğiz. We find a good place to talk to you guys. Buradan sonrası İngilizce olacak arkadaşlar. İhtiyacı olanlar Türkçe altyazıyı açabilirler YouTube üzerinden. Bir sonraki sorumuz bir şöyle yazılmış soru cevap videosu için. Lena ile nerede tanıştın? Nasıl tanıştın? Bir de yaşadığın en korkutucu olay. Bunu ilk başta anlatmıştım. Where did you meet? How did you meet with Lena? This is the question.
So we meet in Turkey in Kadir's Tree Houses. I read some message of a famous Russian blogger. She has amazing holiday there. And when I saw these pictures and her text about this, I decided at once that I need to go exactly there.
Yeah.
So I called my friend and we started to pack our things.
I was already working there 1.5 year in Kadir's Tree House. I was doing the activity manager stuff. It's in the nature, really nice place. And then I saw Lena that when she was wanted to book a boat tour. But why did you choose Kadir's Tree House? It's just because of famous blogger?
Yeah, trust this person, but I also felt something. I don't know. At once I saw these pictures, it was warmly. And I like that because it's a big difference between big hotels and this place. Because in this place you can learn culture, you can be closer to Turkish people, you can be closer to people from all over the world.
Yeah. All over the world.
So amazing food, healthy food, tasty food, a lot of activities, nightlife, amazing nature. We love this place so much.
Yeah, it was for me perfect to live and work there, Olympos Antalya. And the owner of this place is a perfect person. He helps bloggers, he helps travelers, he supports them. And he's also sponsoring this video for us guys. If you wanted to check that out, if you have wanted to have a holiday there on summer, I'll put the links. You can see that place. It's totally in nature, perfect place. You can do activities, and most importantly, you can also improve your English by meeting people from all over the world, like how I met Lena. Bir sonraki soru, Lena yengenin ve senin ailenizden ayrı kalmak zor olmuyor mu? Is it hard to be away from the family, apart from the family?
It's not hard because we have all opportunities to be in touch with them. So every day or we can connect with them. We just need internet, but we have internet.
Exactly.
We care <laughs> about this question a lot.
Yes.
So we can call, we can have a video chat, we can text them.
They are also huge fan of us. Like, we are sharing 2 videos a week. If we don't share one day, they're like, where's the video? They all know and they are all watching us like you guys are watching us. So it's not so huge problem. And we also told them that we want to finish that project. And then, of course, we can see them again. The next question, karavan ile seyahat etmeyi düşünüyor musunuz? Are we planning to travel with van? Van life?
No, <laughs> we are not planning.
<laughs> I don't have a driver license. I am not big, big fan of riding a car, and I think it's not kind of our style. It will be nice if we have a huge amount of money to be able to make this caravan and other stuff and build it inside and design it. Maybe in then you could be, but this is not type of, not for a long time.
Not for a long time. So maybe short trip could be.
Yeah, maybe short trip. Yeah, we like this better. I like to be in islands. I like to be in Asia, and with cars, sometimes it's hard going from borders to borders, I guess. Probably this is also would be a problem. But I also don't have driver license, as I told you. <laughs> Güvenlik açısından bir problem yaşadınız mı? Sonuç olarak bambaşka ülke ve kültür. Akşam bir yerlere gittiğinizde ve de turist olarak tedirginlik duyuyor musunuz? Evet, soru aynen bu şekilde. Did we have any problem about safety in here? Like when we are tourists, we going out at night.
Thanks God, we didn't have any problems. Of course, you should be careful. You need to think about your things, but we didn't have any problems.
We don't have night life, to be honest. So we don't drink and we don't go out too much at nights. But sometimes we go for eating food and something. So we never had a problem so far. And this country so far safe. But you should be always careful which country you are. Doesn't matter. Of course, there will be some people always maybe danger and different. So, and there were people when we wanted to do talk, they wanted to see us. So let's check them out. And there is last two question left. Let's see them quick. <laughs>
Turkey and Ukraine.
Soruları cevaplarken bizim yanımıza gelip durdular. Şimdi ziyaret ediyoruz. Hello. Yes, we finished that questions. Now we're gonna make other two questions left.
Ah.
Yes. Can we see? Yeah. Right. <laughs> He's like the king.
So beautiful house. Oh. Thank you.
<laughs>
<laughs> English. Oh, perfect. This is the best.
Yeah, this is the good one. You wanna learn some?
Mm-hmm.
Bye. Okay, <laughs> let's go. Şimdi eve geçiyoruz. Diğer soruları da yanıtlayalım hemen. <laughs> Şimdi eve geldik arkadaşlar. Burası biraz daha geleneksel bir ev. Şöyle göstereceğim. Gene Airbnb'den. Şöyle oda. Biraz daha böyle köy evi gibisine. Ama banyoyu yaptırmışlar çok güzel bir şekilde. Günlüğü kişi başı 4,5 dolara denk geliyor. İki kişi 9 dolara kalıyoruz burada da. Ama burada kısa kalacağız 3 gün. Daha sonra başka bir yere 2 haftalığına geçiş yapacağız. Şimdi son iki sorumuz kaldı. Onları cevaplayalım. I just told them we are in the house and there is two questions left.
While we were talking to you, one man come and started to invite us to the house. So we had perfect break with the tea, cookies, bananas, and all family.
Yeah. Like, yeah, we also had some gifts.
<laughs>
<laughs> He kept came and insisted to come to see him, and it was fun with his whole family. All right, the question is to you. I'm gonna say Turkish first. Lena iç mimarlık mezunu mu yoksa alaylı mı? Engin, bu soruyu es geçme. Şimdi bir alaylıyı çevirelim. <laughs> Are you graduated from interior design or you just learned it by yourself?
I studied in university on architecture faculty, but interior design I learned by myself. But I want to say that the university gave me a big base to be able to learn interior design.
Sri Lanka'ya gitmek ve bir ay kalmak için uçak biletleri dahil kaç TL ayırırsak yeterli olur? Çok tatlısınız bu arada. <laughs> They are saying that you're so sweet. Also asking how much money do we need for one month in Sri Lanka? In Turkish lira, I can translate them in Turkish lira. We can't give you exact number, but we can talk about our experience. We bought the cheapest ticket from Ukraine to here, direct flight, $400 for each. It makes $800. For accommodation for one month, how much do you think we spent for accommodation?
We spent around $400 for our houses.
Yes, but we stayed in cheap places, as you can see in the videos. And for days, like in one month, how much we spent, like $10 to $15 a day for both of us, but without any tourist attraction. So like no safari, no whale watch, not so much huge expenses. So we can say it's total, all of them is $1,500. So it makes around 6,000, actually 7,500 Turkish lira for one month. But it's beginning and it's with the flight tickets. Once you come to Asia, after that it gets easier because the flight ticket gets cheaper. Yeah. All right, that was it for today, guys. There was like 13 questions. I hope you enjoyed it. We really enjoyed it. That was a lot of surprise today for us. It was nice. And we are in the new area. We're gonna discover here too. And next video, we're gonna talk about our English journey, how we learn. I hope you can learn from something out of it. So don't miss out. You want to say something?
See you.
See you later. Bye. <laughs> I'm from Turkey.
Where's from?
Turkey. Turkey.
Tokyo, Tokyo.
Turkey. Yes, Turkey.
Tokyo.
Turkey. Turkey. And Turkey.
Turkey, Turkey.
Yes.